Herkese yeni vlogdan günaydın şekerlerim. Ben sabahın köründe geldim kuaförüme. Açıcı şimdi yapılıyor saçlarıma. Yani dipleri işte açılıyor şu an. Ay gözüm yandı. Biraz da ondan sonra da boyaya geçecek. Diplerim bayağı bir uzamıştı kızlar. Ondan sonra da boyaya geçince kaşlarımı da biraz kırdıracağım. Böyle. Ama şimdi Irmak'la beraber kahvaltı yapacağız. Irmak buranın sahibi ve de arkadaşım. Şimdi gidiyoruz.
Bu nasıl bir şey oldu ben anlamadım ya.
Ne istiyorsunuz ekmek?
Ve Irmak böyle kahvaltımızı da hazırladı. Canım arkadaşım.
Sana şimdi açayım mı? Tam olsun.
Sen de yiyeceksin ama.
Yiyeceğim tabii.
Sağ ol canım benim.
Aldım, ekmek de aldım.
Haydi bize afiyet olsun. Şunun güzelliğine bakın kızlar.
Oh mis. Nasıl yapacağız saçları? Nasıl keseceğiz?
Boyası bitti. Şimdi de sıra uçlarını aldıracağım. Bak böyle bir şeyle gitti.
Tamam.
Bakımsız uçlarıyla gitti.
Bir yıka, sonra bir yıka. Yıkanacak mı? Tamam. Size fön mü olsun?
Beğendim. Çok beğendim hem de.
Yıka kesim altında. Orayı toparla. Hatırladım, pardon. Güzel böyle bir lazer kesimle düz kestik. Şimdi tatlandırıyoruz.
Gerçekten çok ama çok güzel oldu.
Çok.
O bakımsız saçım gitti tamamen.
<laughs>
Ben bu kadar olacağını tahmin etmedim çünkü dipleri çok uzamıştı.
Evet.
Yani bu kadar güzel bir sonuç beklemiyordum.
Sağ ol.
Saçım yüzünden.
Güle güle kullan.
Ay bu kadar olur. Gerçekten bu kadar olur. Çok çok teşekkür ederim.
Sen bunu alırsın.
Güzel oldu gerçekten. Gerçekten çok güzel oldu.
Herkese vlogun ikinci günden selamlar canlarım, günaydınlar. <laughs> Ailecek günaydın diyoruz size, değil mi kuzum?
Babam da öyle.
Evet, iyi pazarlar bu arada.
Günaydın, günaydın.
Ay dün kızlar kuaförden gelmiyor. Allah'ım bir görün. Yani var ya, bilmiyorum neden saçımla oynayınca benim genelde uykum gelir. Ondan mı ya da bilmiyorum yani. Allah'ım nasıl bir uyku bastırdı size anlatamam. Yemekte bile yemek yapmadım. İnanın tost yaptım herkese, böyle karışık tost yaptım Murat'a, çocuklara. Onu yediler. Yani böyle yerimden kalkamıyorum. Nasıl geldiysem yattım. Ondan sonra Allah'ım böyle nasıl bir uyku ya. Sonra Murat geldi. O da dedim ki sen de öbür koltuğa yat. Ya dedi gidelim yerimize yatalım, benim de uykum var dedi. Gündüz gözüne gittik biz yattık valla. Ondan sonra saatlerce uyumuşuz değil mi Murat? Kaçta kalktık?
6.30'da.
4 saat falan uyuduk.
Evet, 4 saat falan uyumuşuz tabii. 6.30 7'ydi hatta. Kalktık sonra tekrar biraz yukarı çıktık. Sonra aşağı indik falan filan derken ben gene erkenden yattım kızlar. Saat valla tavuk gibiydik dünya.
Tavuk gibi.
<laughs> Sonra yattık.
Gece de mışıl mışıl uyudunuz.
Yani bilmiyorum ya niye böyle oldum. İnanın şu an var ya, şu an yatsam gene yatarım yani. İnanılmaz bir uyku şeyi var. 2 gündür bende ne oldu? Hani ya bir şey mi eksildi vücutta aniden ya da kız ben bilmiyorum yani kızlar. Yani ilk defa böyle bir şey oluyor bana. Tam uykuyu severim ama hani bu derece değil tabii ki. Neyse anam. Şimdi kalktık. Güzelce Doğa'yı gönderdik çünkü.
Anne bunları göster.
Doğa'yı gönderdik. Doğa okula gitti. Daha doğrusu dil kursuna gitti. Oradan sonra da sporu var. Direkt oraya geçiyor. Ona bir tost yaptım hemen sütle, onu yedi. Bir tane de gözleme yaptım. Onu da dedim kızım oradan geçerken hani acıkınca şey yap. Öyle yani. Şimdi o gitti ve şimdi kendimize de gözleme yapacağız. Daha doğrusu Murat'la Arya'ya gözleme yapacağım. Onu yiyecekler. Kahvaltıyı da hazırlayacağız hemen. Sonrasında Etimesgut yolu görünüyor bize. Bugün İrem taşınıyor. Ona yardım etmeye gideceğiz, evini yerleştirmeye. Öyle şekerler.
Selam kızlar. Bugün yengemin video seslendirmesine ben dahil oldum. Benim evimi yerleştirdik. Zaten belki söylemiştir de size. Burası benim oturma odam. Ben burada oturuyorum genellikle. Böyle. Hepsine herkesin eli değdi. İyi ki de varlar. Teşekkür ediyorum onlara buradan. Kızlar, burası da benim mutfağım. Bu mutfak dolapları yeni yapıldı. Ocak değişecek. Bu şekilde hepsini teyzemle yengem yerleştirdiler sağ olsun. Ben şimdi kafama göre düzenlemelerimi yapacağım. Yani kendi alışkanlıklarıma göre. Şöyle dolapların içini de göstereyim size. Buraya çay ve su bardaklarını koyduk.
Bu şekilde. Hemen üst tarafı göstereyim. Üst tarafta da borcamlarım falan var. Hemen onun yanında işte makarna kaselerim, salata kaselerim, sunumluk tabaklar falan var. Burada kahve fincanlarım, işte yine sunumluk, çerezlik tabaklar falan var. Hemen üst tarafta siyah yemek takımım var. Bu şekilde. Onun altında da bu şekilde sunumluk pasta tabakları, salata kaseleri ve beyaz yemek takımım var. Hemen yanında da şöyle ufak bir dolap var. Buraya da yine kahve fincanlarımı, cezvelerimi falan koydum. Bu şekilde. Şu alt dolaplarım da çekmece. Oralara da tencereleri falan koymuşlar. Ki zaten bu şekilde istiyordum. Çünkü tencereleri yukarıdan almak gerçekten çok zorluyor insanı. Böyle. Ay, bir şey yaptım. Burada deterjanlar, burada plastikler, işte burası da kaşıklık ve ıvır zıvır çekmecesi. Kızlar, burası da benim yatak odam. Şöyle mobilyalarımı göstereyim. Aynalardan çok fazla çekemiyorum. Burası makyaj aynam, yani süslendiğim aynam. Avizem bu şekilde. Burası yatağım. Böyle işte. Hepinize iyi seyirler. Burası benim koridorum. Terliklerim kalmış. Şöyle üçlü bir sehpam vardı. Buraya koydum. Avizelerim bu şekilde. Şuradan ben görüneceğim ama. Bu ayakkabılığım bu şekilde kullandım. Burada küçük alaturka tuvalet var. Hemen burası salon. Salona yeni halı gelecek. <laughs> O yüzden şu ortadaki halıya hiç bakmayın. Şuradakine. Burası benim salonum. Tabii ki şu anda eksikleri var. Mesela şuraya 6 metrekare gelecek bu halının aynısının. Bu şekilde. Bu da yemek masası takımım. Bu da konsolum ve aynası.
İnşallah daha güzelleri sizin olur. Yengemi takip etmeyi ve videosunu beğenmeyi unutmayın.
Ve dün kardeşim geldi kızlar bize akşam. Bir müşterisi ona bakın neler getirmiş. Ondan sonra bir tane böyle Kavaklıdere'nin şalgam suyunu getirmiş. Murat çok seviyor diye o da aldı, Murat'a getirmiş sağ olsun. Bir tane tatlı, bir tane de acı şalgam suyu. Ben sevmem ama Murat seviyor gerçekten. Kardeşim de sever ama evde vardı abla, Murat enişteme getirdim dedi. Kavaklıdere'nin bir tane böyle siyah havuç sirkesi. Hiç kullanmadım daha önce. Bir tane de bunu getirmiş. Kavaklıdere'nin sahibi galiba o müşterisi. Ve bir tane böyle sağ olsun bal getirmiş kızlar bize.
Çiçek balığı. Altın.
Ben de bal alacaktım gerçekten. Hani iyi bir yerin balını bekliyordum. Nereden ne alayım diye. Ondan sonra bir tane bal ve bir tane böyle After Eight yani.
Tek
<laughs> Aynen.
After Eight.
After Eight.
Tek
8'den sonra kahve zamanı çikolatası getirmiş. Bu da naneli kahve, naneli çikolata kızlar. Mentollü. Evet böyle şekerlerim. Bugünkü ganimetlerim de böyle. Daha doğrusu dün akşam geldi. Canımın içi kardeşim.
gece.
Öyle. Allah'ım herkese böyle hayırlı. Yani illa bunlar için değil ama kızlar böyle gerçekten. Ay özlemişim bu arada kardeşimi. Herkese böyle hayırlı, böyle bir telefonla ya da ne bileyim sesinizi duyduğunuzda, böyle hep yanınızda hissettiğinizde böyle iyi ilişkileriniz olan kardeşler nasip etsin gerçekten. Böyle kızlar. Şöyle azıcık sıvı yağ koydum kızlar. O gün 3 tane yufkam artmıştı. Birini sabah işte doğaya yaptım. Şimdi bunları da eşim ve Aliye'ye yapıyorum şöyle. Şu gene Bim'in peynirini bitirene kadar böyle gözlemeydi, börekti kızlar. Hani bu şeylerin içinde gene idare ediliyor ama gerçekten kahvaltıda sevemedik yani. Böyle basit bir gözleme. Şurada da tavaya koydum. Öyle basit bir gözleme kızlar işte. Şöyle bunu da yapayım. Ve kızlar biz evimize geldik. Doğan'ın arkadaşının babası bakar mısınız bize ne göndermiş. <gasps> Ay muhteşem bir çiğ köfte. Nasıl güzel kokuyor.
Urfalı mıydı o?
Yok, doğulular ama nereli?
Tam bilmiyorum.
Güzel. Acı yapıyor ama.
Ama çok güzel.
Sağ olsun, eline sağlık.
Evet. Burada da dizi var. Alişko da karşıda uyudu. Ay, bizim için akşam devam ediyor. Hadi bakalım. Vlog'dan günaydın. Kızlar böyle biz anneme geldim sabah. Ay seni yerim ya. <laughs> Yeğenim de burada. Annem bakıyor. Böyle kahvaltımızı hazırladık. Mis gibi. Telefonu çaldı. Ondan sonra kızlar şimdi mis gibi yapacağız. Hadi bize afiyet olsun. Halam sen özledin mi beni? Özledin mi halacığım? Seni yerim ben. Hadi Aliyem. Ve kızlar şimdi de öğlen oldu. Sibel ablam, Dilek ablam geldi. Böyle güzel bir kısır yaptım. Bolca baharatını, her şeyini koydum. Karıştıracağım. Ondan sonra şu dediğim şeylere koyalım. Biraz böyle içi derin tabaklara koyacağım. Burada da benim yaptığım şey. Sibel abla bayılmış turşuma. Diyor ki Duygu nasıl güzel turşu yapmışsın diyor. Annem de çok beğendi. Çünkü bunun ağzına kızlar şey koymuştum ben. Kereviz sapı koymuştum ve turşular o kadar güzel ki şuradan size göstereyim. O kadar o kadar ve çıtır çıtır ki hiçbir şey olmadı çok şükür. Ay, mis gibi. Sadece ve sadece <laughs> nedense bazı sarımsaklar şöyle bir mavilendi. Hatta atayım bunu. Kız o da sarımsaktan ben anlamadım. Suyu muyu o kadar güzel ki kızlar. Çok lezzetli. Şimdi ondan da koyacağım. Annem böyle dışını, anne güneş görmesin dedim. Dışını böyle bir şeyle sarmış. Bunu da koymuş zaten. Güzelce de ağzını kapatmıştık zaten. Ha, güzel olmuş yani. Şimdi bunu karıştırayım. Ondan sonra çayımıza geçelim.
Çok severim.
Haydi ona. Ve kızlar biz şimdi annemlerden geldik.
Evet,
Murat beni aldı duraktan ve şimdi pazara gidiyoruz. Pazara bir uğrayalım dedik. Önce fiyatları size bir gösterelim. Sonra da alışverişimi yapar evimize gidelim. Şimdi ben geçiyorum karşıya.
Bekle.
Ali bekle. Tamam bekliyorum.
Ve güzellerim, biz pazardan geldik. İlk önce şuna başlayayım. Öyle bir karnabahar aldık. Orta boy. Çok küçük değil ama sanırım bu ne kadar geldi? Yanında küçük bir parça koydular. 1 kilo. 1 kilo istedim. Tam da 1 kiloya <laughs> ayarladılar. Fiyatı da 15 liraydı. Sonra bir tane de pardon 10 lira tuttu burası. 1 kilo değil demek ki. Ispanak, ay ıspanak değil ya. Pırasa aldım böyle. 15 yok 10 liraydı o da. Salatalık aldım. Aslında turşuluk aradım ama turşuluk yoktu. Bunun küçüklerinden yani bir ek olarak yapacaktım biraz daha anneme. Bunun küçüklerinden seçeceğim. Küçük bir kavanoz da olsa yapacağım. Artık bu vardı, bunu aldım. Kilosu da 10 liraydı. Ve asıl çubuk salatalığı istedim ama yoktu hiç. Havuç aldım, 5 liraydı. Biber aldım. Şöyle 10 liralık kadar biber aldım. Bunu da yine kızartmalık yapacağım. Burada da bol miktarda maydanoz, nane, taze soğan var. Ve burada bir tane kıvırcık var. Bunların bu arada 3 tanesi 5 liraydı. Kıvırcık 5 liraydı. 5 miydi? Evet, 5 liraydı. Yarım kilo şöyle limon aldım. Yok, 1 kilo almış herhalde Murat. Evet. 10 liraydı limon. Ve şöyle de iki farklı çeri domates aldım. Bir tane aldım 25 liraydı. Sonra burada pardon 20 liraydı. O da 17 liraydı. O da çok hoşuma gitti. Böyle daha böyle uzunlamasına. Sonra tekrar bundan da aldık. Ama domates yeniyor her şekilde. İşte böyle kızlar. Yani fiyatlar fena değildi. Uygundu bence. Hatta bayağı uygundu. Bir tek domates işte. O da mevsimine göre normal. Böyle bunlar da ihtiyaçlarımız. Dediğim gibi asıl işte turşu için biraz böyle şey almaya gittim. Acurdu, işte salatalıktı, gene birkaç kilo alacaktım ama hiç yoktu. Öyle. Haydi bakalım.